Herkese merhabalar. yirmi yedi Mayıs saat on dokuz elli ikide Ay Satürn karşıtlığı yaşayacağız bugün arkadaşlar. Enerjisi hala e, gelmeye devam ediyor aslında. O enerjiyi yaşıyoruz. Ancak e, on dokuz elli ikide açı netleşeceği için e, ilaçlarla ilgili özellikle devletin veya e, bizden üst düzey insanların bazı sırlarının açığa çıkması ile ilgili bazı durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Zekamızdaki sırların, zekamızdan, kendimizden gizlediğimiz şeylerin açığa çıkması ile ilgili bazı durumlar yaşayabiliriz. Bu arada tabii Ay Satürn karşıtlığı yaparken aynı zamanda Kuzey Ay düğümüne ve Jüpiter'e de olumlu açı veriyor. Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü aslında sıkışık durumda. Şansın, fırsatın geldiği noktadayız ancak sıkışmış durumdayız. yirmi yedi Mayıs bunun için aslında bir fırsatlı gün. Çünkü fırsatları değerlendirebileceğimiz, belki sırların açığa çıkması ile birlikte fırsatların da açığa çıkması, ne kadar uzun zamandır mücadele ettiğimiz durumların, özellikle parasal durumlar olabilir bu. Sabit olmasını istediğimiz durumlarla ilgili, bir şeyleri sabitleştirmekle ilgili zorlandığımız durumlarda bazı sırları öğrenerek bunları gerçekleştirebileceğimiz fırsatlar gelecektir. Gelme ihtimali vardır bugün bize arkadaşlar. O yüzden bugünü iyi değerlendirelim. Bir de burçlara bakalım isterseniz. Koç burçlarının arkadaşlar altı on iki aksında gerçekleşiyor. İş hayatları ve ruh hayatları ile ilgili bir durumun açığa çıkmasından bahsediyor. Ruhsal olarak siz kendinizi belki baskı altında hissediyordunuz iş hayatınızdan dolayı. Şimdi bugün e, belki bu konu parayla da ilgili olabilirdi. Şimdi bugün e, bazı fırsatlar karşınıza çıkacak. Yani parasal konularla ilgili sıkıştığınız bir noktada sizin karşınıza iş hayatınızdan, belki de kendinizi ruhsal olarak baskı altında hissettiğiniz bu bir durumla ilgili ya bir şans ya bir fırsat açığa çıkacak ve siz bu e, sıkışık parasal sıkışıklığınızı fırsata çevirebileceğiniz bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yükselen boğaların ise altı, beş on bir aksında gerçekleşiyor. Çocukları ve aşk hayatları ile ilgili, sosyal çevreleri ile ilgili bazı e, sırlar açığa çıkabilir. Arkadaşlarınızın, belki otorite gördüğünüz bir arkadaşınızın bir sırrını öğrenebilirsiniz ya da bir e, durumunu öğrenebilirsiniz ve siz, siz bu konuda özellikle sizi baskı altında hissettiren, kendinizi e, rahatsız hissettiren bir durumla ilgili bir farkındalık yakalayıp bu durumu siz kendiniz fırsata çevirip kendinizi uzun zamandır belki de sıkışık hissettiğiniz bir konuyla ilgili bir fırsat yakalayabilirsiniz. Yükselen ikizlerin arkadaşlar e, dört on aksında karşı, e, geliyor Ay Satürn'e karşıt. Ve burada kariyer hayatınız ve aile hayatınızla ilgili özellikle e, kariyer hayatınızda patronlarınızın bir e, durumunu fark edebilir, açığa çıkabilir, bir sırrını öğrenebilirsiniz. Ve bu sizi belki de uzun zamandır ruhsal olarak baskı altında hissettiriyordu. Bugün artık bu ruhsal baskıdan kurtulup siz bu durumu fırsata çevireceğiniz bir gündem yaratabilirsiniz kendinize. Yine yükselen yengeçlerin üç dokuz aksında gerçekleşiyor bu durum. Uzaklara gitmek, e, yolculuklara çıkmak, üniversiteler, akademisyenlikle ilgili bazı e, durumlar açığa çıkıp e, bu zekayı da ilgilendiren, yani bu sizin aklınıza gelebilecek bir durumun açığa çıkması ve e, belki de e, akademik kariyer veyahut da bir mahkeme sonucuyla ilgili bir fırsat yakalayabilirsiniz. Özellikle sosyal çevrenizden gelecek bir destek ya da sosyal çevrenizde kendinizi sıkışmış hissediyordunuz. Bugün belki de bir bilgi öğrenebilir ve bu e, sıkışık durumu tolere edebilirsiniz. Belki bir sosyal medya işi yapıyordunuz ve e, durumunuzu geliştiremiyordunuz, büyütemiyordunuz ama bugün bunu geliştirecek belki bir fırsat yakalayabilirsiniz. Özellikle zekanız, aklınızla ilgili ya da eğitimlerle ilgili bir fırsat karşınıza çıkabilir. Sosyal medya üzerinden, sosyal gelirlerle ilgili bu da sizin için bir fırsat olabilir arkadaşlar. Yükselen aslanların Ay Satürn karşıtlığı para aksında gerçekleşiyor. Borçlardan dolayı belki kendinizi sıkışık hissediyorsunuz. Oldukça fazla borcunuz olabilir veya bir miras gündeminiz var. Bu durumla ilgili sıkışıyor olabilirsiniz. Veyahut da eşinizin böyle bir eşinizin borçları var, ortağınızın borçları var ve bu sizi sıkıştırmış hissediyor olabilir ve kariyer, kariyer hayatınızda istediğiniz hızda ilerlemiyor olabilirsiniz. Ancak bugün sizin para kazanmayla ilgili oldukça fırsatlı bir gündeminiz olacak. Bu fırsatı değerlendirin derim yükselen aslanlar. Yükselen başakların arkadaşlar Ay Satürn karşıtlığı ilişkiler aksında gerçekleşiyor. Siz ilişki karşınıza gelen insanlardan hep baskı alıyordunuz uzun zamandır. Sizi baskı altında tutmak istiyorlardı. Sizi belki de daraltıyorlardı. Bugün ilişkilerle ilgili bir farkındalık yakalayıp ben bu durumu akademik kariyer anlamında yahut da uzaklara gitmek, yolculuklara gitmek, yabancı ülkelere gitmek, yabancı diller öğrenmekle ilgili olumlu bir fırsata çevireceksiniz arkadaşlar. Bu da sizin için oldukça verimli diyebiliriz. Yükselen teraziler içinse Ay Satürn karşıtlığı altı on iki aksında gerçekleşiyor. E, iş hayatı ile ilgili oldukça baskı altındasınız. E, kendinizi sıkıyorsunuz. Hedeflerinizi gerçekleştirmek için zorlanıyorsunuz ve bu sizi ruhsal olarak daraltıyor arkadaşlar. Ee, ödemeleriniz var, borçlarınız var e, ya da eşinizin borçları var, gelirlerinizde bir sıkıntı var gibi durumlarla karşı karşıyasınız uzun zamandır. Ancak bugün e, ayın Jüpiter ve Kuzey Ay düğümüne verdiği olumlu açı bugün siz ruhsal olarak bir farkındalık yaşayıp belki de ya da ruhsal olarak bir arınma yaşayıp e, ne bileyim namaz kılabilirsiniz, bir spiritüel çalışmaya dahil olabilirsiniz ve bu sizin için fırsat yaratabilir ve ödemeleriniz ve borçlarınızla ilgili e, güzel bir fırsat yakalayabilirsiniz arkadaşlar.
diyebiliriz. Yükselen akrepler içinse Ay Satürn karşıtlığı beş on bir aksında gerçekleşiyor. Sevgilinizle veya çocuklarınızla ilgili bir konuda baskı altında hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Ee, sosyal çevrenizden bir durumla ilgili bir farkındalık yaşayıp belki çocuklarınızın e, ilgili bir yeteneğini fark edip, bir sırrını fark edip bir durumun açığa çıkmasıyla birlikte e, ortak hareket ettiğiniz insanlarla veya evlilikle ilgili durumlarla e, ilgili olumlu fırsatlar yakalayabileceksiniz. Yükselen yayların arkadaşlar dört on aksında gerçekleşiyor. Aile hayatınızdan oldukça baskı altındasınız. İçeri kapandınız, dışarı çıkamıyorsunuz, evden dışarı çıkmak istemiyorsunuz. Ancak bugün Ay sizin kariyer evinizden geçerken saat on dokuz elli ikide siz bir fırsat yakalayıp, bir farkındalık yakalayıp belki de evden çalışmakla ilgili bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Jüpiter sizin altıncı evinizde iş hayatınız, günlük hayatınızla ilgili olumlu bir fırsat yakalayabilirsiniz. Yani bugün bence işsiz olan yükselen yaylar iş bulabilir ya da istedikleri işi e, ya da durumu yaratabilirler. Hedefledikleri her ne ise onu yaratabilecek fırsatları var diyebiliriz. E, yükselen oğlakların içinse Ay Satürn karşıtlığı üç dokuz aksında, onlar da eğitimlerle ilgili, yakın çevreleriyle ilgili oldukça baskı altındalar, kendilerini sıkışık hissediyorlar. Belki de kendilerini bilgiye kapattılar, eğitime kapattılar ve dışarı çıkmak istemiyorlar. Ancak bugün size uzaklardan gelecek olan bir destekle siz ya bir şans elde edebilirsiniz ya sevgiliniz veya çocuğunuzla ilgili bir fırsat veya şans elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin için oldukça verimli diyebiliriz ve yükselen kovalar için Ay Satürn karşıtlığı para aksında parasal konularla ilgili bir farkındalık, kendi paranızı kontrol etmeyi öğrendiğiniz bir dönemdesiniz zaten. Burada ortaklı gelirlerden gelecek bir farkındalıkla birlikte aslında siz aileniz, ailenizle birlikte yapacağınız bir, nasıl söyleyeyim, bir fırsat, ortaya çıkacak bir fırsatla birlikte evinizdeki şansın, bereketinin arttığını hissedebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak yükselen balıkların Ay Satürn karşıtlığı yine bir yedi aksında arkadaşlar, yani ilişkiler aksında, ilişkilerle ilgili siz zaten kendinizi baskı altında hissediyorsunuz, daralmış hissediyorsunuz, sıkışık hissediyorsunuz. Ancak bugün eşiniz veya ortağınızdan gelen bir destek ya da müşterileriniz varsa müşterilerinizden gelen bir destekle yakın çevrenizde sıkışık olduğunuz bir durumla ilgili oldukça şanslı bir fırsat yakalayabileceksiniz diyebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ben de çok daha fazla motive olurum. bir Haziran'da size bir sürprizim var. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.